İsyan etmedim, pişman değilim.
Evet, şu an Gümüşhacıköy ilçemiz tarihi Bedesten Saat Kulesi'nin altındayız. Ve karşımızda Cahit Yetgin abimiz bulduk. Karşılaştık. Bayram için Hacıköy'e gelmiş. Bizim de izleyicimiz, kendisine kısa bir söyleşi yapacağız. Sözü Cahit abimize veriyoruz. Cahit abi, kamera sende, Hacıköy'ler seni izliyor. Buyurun.
Teşekkür ederim. Ben Gümüşhacıköylüyüm. Gümüşhacıköy'ün taşı toprağı altın. Görmeden duramıyorum. Mutlaka gelmem lazım. Senede 2-3 defa, 3-4 defa.
Siz neredeydiniz abi? Onu da beyan edin. Bilen var, bilmeyen var.
Ben Kuşadası'nda yaşıyorum. İş yerlerim Kuşadası'nda. Çocuklarım Kuşadası'nda.
Siz ne zaman gittiniz abi ya burada?
Ama ben çok oldu. 20 sene oldu Kuşadası'na gideli.
20 sene gittiniz, orada işleri kurdunuz, orada yaşıyorsunuz, ikamet ediyorsunuz.
Evet.
Peki memleket ziyaretleri nasıl oluyor?
Evet. Memleket ziyaretlerim çok memnun kalıyorum. Eşimi dostumu görüyorum. Ben 3-4 sefer geliyorum.
Senede kaç kere geliyorsun? Bayram, iki bayram var, o kesin.
Evet. Bayramların dışında bir baharın bir de sonbaharın geliyorum.
Yani yaz aylarının başında sonunda bir de iki bayram, dört kere geliyor.
Evet, kesinlikle geliyorum.
Evet. Peki şeyde var mı orada bizim Hacıköy'ler, Kuşadası'nda falan?
Hacıköylü çok.
Olmayan yer yok zaten herhalde, değil mi?
Görüşüyoruz, tanışıyoruz. Gelenlerle yardımcı oluyoruz. Gümüşhacıköy havası.
Platform var mı orada? Beni hiç çağırmadınız. Ben nerede bir Gümüşhacıköylü varsa gidiyorum abi. Kuşadası'nda ben niye çağırmadım?
O zaman davet ediyorum.
<laughs> Buradan daveti aldık.
O zaman davet ediyorum.
En kısa zamanda Kuşadası'ndayım ben. Zaten ben geziyorum yani.
İnşallah. İnşallah beklerim.
Evet, sen bizi izliyorsun herhalde. Çekimlerimizi falan.
Devamlı izliyorum.
Çok güzel. Sen de izleyecekler şimdi.
Çok memnun oldum. <laughs>
Ne diyeceğim oraya abi?
Bitti mi?
Bitmedi daha. Devam et daha. Ben keserim oraları.
Devam ediyorum.
Bak kafana takma sen.
Tamam mı?
Şimdi bir de şöyle söyleyelim. Size burada Gümüşhacıköy'de aile olarak kim ne derler abi?
Ahçı Mustafa.
Aşçı Mustafa'lar mı diyorlar?
Evet. Ahçı Mustafa derler.
Bu aşçıyla alakası var mı bunların?
Babam Babam gençliğinde aşçıymış.
Ha, lokanta falan var.
Evet, lokanta vardı.
Evet.
Kebapçı, tandır kebabını icat eden babamızdı neredeyse.
Öyle mi? O elektroniğe nereden geçtiniz abi ya?
Elektroniğe babam beni aşçı olmasın, kasap olmasın diye bana bir bakkal dükkanı açtı. Ufak bir bakkal dükkanı açtı. Ben de ticarete meraklıydım.
Derken
Derken ilk transistörü radyoyu ben getirdim. Samsun'dan sattım. Ondan sonra televizyon çıktı. Televizyon getirdim, televizyon sattım. İpragaz ocağı çıktı. İpragaz ocağını evet dükkanın önüne geceleyin açardım.
bayisini getirdin.
Ocakları yakardım. Bu neymiş diyene bunun ipragaz olduğunu
İpragazı tanıttın. Tüpü yani.
evet bu şekilde tanıttım.
Gaz yağdan tüpe tüp gaza geçişi sen sağladın abi.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Pompalı gaz ocağını, evet, lüküs lambalarını tütün yapan, evet, tütün
Lüküs müydü? Lüküs müydü? Maşon gömleği vardı değil mi? Tütün tarlalarına asarlardı gece.
mahsulü yapanlara gaz, lüküs lambası satardım.
Oho.
Getirdim, onu tanıttım. İnan ki ilk gaz ocağını bu memlekete ilk ben icat ettim.
Evet, evet.
Tanıttım. Yani icat ettim ayıp olur da ilk ben tanıttım.
Cahit Bey değil mi?
Evet, Cahit Yetgin.
Buyur abi gel şöyle.
Cahit Yetgin, biliyorum.
Gel sen de gel.
Şöyle gel abi, sizi alalım. Sizin isim neydi?
Cahit Bey bilmem olur mu ya bizim?
Merhaba efendim.
Merhabalar, merhabalar.
Siz tanışıyor musunuz? Ben mi tanıştırıyorum sizi?
Ben
Yok, daha önceleri
Siz eski arkadaşsınız da yani yeni karşılaşıyoruz. Buyurun.
Hacı buyurtun bakalım çevirdi.
Evet, Yaşar Alparslan
Alparslan var.
Çevirdi
kardeşimiz.
ben de Muharrem Kaynar'ım.
arkadaş.
Şekerbank'taydım ben.
Muharrem Kaynar.
Yanaş abi.
Berber İbrahim'in oğlu,
Oo, tamam.
Ya.
Bakırcı İbrahim'in oğlu.
Bakın İbrahim'in oğluyum ben.
Bakırcı İbrahim, meşhur Bakırcı. Evet.
Tamam, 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 tamam.
Tamam değil mi?
Ay daha evvelki biliyor.
Caminin karşısında bizim yerimiz vardı.
Senin Kuşadası'nda
Bacım var orada.
hah, bacım var.
Bacım var, Nadire. Ablam oluyor benim.
Beynin ismi neydi?
Beynin ismi şeydi. Ali Rıza'ydı. Beynin ismi değil mi?
Yanaş biraz, yanaş.
Evet.
Ali Rıza'ydı.
Kısa devre. Evet, kaydalıyorum abi. Şimdi siz kaydalırsa yayınlayacağız.
Öyle mi?
Hacıköy'le izliyor.
Tamam.
İsim neydi tekrar?
Muharrem Kaynar.
Muharrem Kaynar, Bakırcı İbrahim'in oğlu olarak
Muharrem. Oğlu.
Diyorum ben, evet.
geçiyor.
Ha.
Meşhur Alparslanlardan.
Çaputçu.
<laughs> Çavuş olur mu ya sen de?
<laughs> Manifaturacı.
Manifatura.
Evet, elektronikçi, bankacı, elektronikçi, manifaturacı.
<laughs> Ha, ha.
Tamam, bunları bir araya getirdik. Tesadüf geldi. Şimdi biz burada kısa söyleşi yaptık, bunu yayınlayacağız. Bir mesajınız varsa bayram mesajı alalım aynı zamanda.
Başka bir şey yok.
Sağlık.
Ha.
Mesaj sağlık, parola. Evet.
Herkesin
Tamam işte.
Ramazan bayramını kutluyorum.
Evet. Buyurun abi.
Aynı dileklere katılıyorum.
O devam, o devam tamam.
İyi bayramlar.
Evet, o zaman oraya bir el sallayın.
O devam.
Belki dönecek, tekrar sevecek. Şu garip gönlüme olanlar olmuş, belki de o beni çoktan unutmuş. Nerede kim bilir? Aşıktır.